Senden sonra bir süre kendime gelemedim. Toparlanmam öyle kolay olmadı. Aslına bakarsan alışmak epey zamanımı aldı. Öyle basit bir şey değil, inan bana. Hayatını, geleceğini, hayallerini yalnızca bir kişiye ayırıp daha sonra ondan ayrılmak hiç kolay değil. Bunun ne kadar acı bir tecrübe olduğu hakkında en ufak bir fikrim bile yoktur. Çünkü sen hiç yüzüstü kalmadın, aldatılmadın. Bütün alışkanlıklarından vazgeçilmek zorunda bırakılmadın. Bu yüzden beni anlamanı beklemiyorum senden. Sen sevgiden ne anlarsın ki zaten? Senden sonra çok şey denedim seni unutmak için. Bende kalan bütün eşyalarını attım. Fotoğraflarını sildim. Bana aldığın bütün hediyeleri geri gönderdim. Sevdiğin şarkıları dinlemedim. Bir daha beğenmedim. Her şeyden nefret etmeyi de denedim ama işe yaramadı. Daha sonra çok sigara içtim. Mesela sigara efkar dağıtır derler ya, yemin ederim yalan. Her nefeste biraz daha özlemin doldu ciğerlerime. Ve gözlerimi yaşartan sigara dumanı değil, yokluğundu sadece. Efkar değil, yürek oldu dağılan. Sonra içimden bir ses git dedi. Buralardan git, bir daha dönme. Onun yaşadığı şehirden uzaklaş, anılarından kaç. Her şeyi bırak ve git bu şehirden. Gözden uzak olan gönülden de ırak olur zaten. Ne mi yaptım? Gittim. Gittim ama o da olmadı. Gözden uzaksın diye gönülden ayrı olmadın. Aslında gönlümüz de ayrıydı zaten. Ama zihnimden çıkarmayı başaramadım seni. İnsan giderken geride bırakamıyor ki kalbini. En sevdiğim renkti siyah. Ne kadar da yakışırdı sana. Sırf ben seviyorum diye ne zaman benim yanıma gelsen siyah giyerdin. Simsiyah olurdun kahrolası dünyada. Karanlığın içinden doğan bir umuttu gülümsemen. Yüzüne her baktığımda, ellerini avucuma her aldığımda Allah'a şükürler ederdim. Sonra gittin işte.
Sonra umudumu kaybettim. Sonra siyah sevmekten de vazgeçtim. Seni bu kadar çok seviyorum diye sakın kendini bir şey zannetme. Çünkü benim seni sevdiğim kadar güzelsin. Sana herkesten farklı baktığım sürece özelsin. Şimdi acı çekiyorsam, özlüyorsam, hala yokluğuna alışamayacak kadar çok sevdiğimdendir. Yani sevgilim, sen kalbimi kırıyorsun ya benim, kırılganlığım sana olan sevgimdendir. Emin ol, bu da zamanla yok olacak. Unutma, bir gün o kadar mutlu olacağım ki, o kırıklar en çok, en çok sana batacak. Senden sonra, aslında senden sonrası hiç olmadı. Ne yaşadığımı bildim, ne sevdiğimi, ne de sevildiğimi. Öyle bir boşluğa ittin ki beni, değil bir çıkış yolu bulmayı, kendimi bile bulamıyorum hala. Kurtulmaya çalıştıkça daha da battım. Yeni bir başlangıç diye diye gömülüp kaldım her seferinde. Sevdiğim, en güzel kadınım. Mezarını ellerimle kazıp yüreğime gömdüm ben seni bu gece. Arkasından sövdüm, arkasından sevdim. Arkasından özledim, arkasından ağladım. Farklı biriyle her şeye yeniden başlamayı da denedim. Ve bunun sebebi de yine sendin. Bu da olmadı. Kime sığındıysam seni daha çok hatırladım. Kime sarıldıysam en çok senin kokun değdi burnuma. En çok senin saçlarını sevdim. En çok seni düşündüm. Öyle ya, en çok sen acıttın içime. Dilerim ki en mutlu olduğun anda kırılsın umudun. Sana kıyamadığım kadar çok kırıl, incin, benim gibi ol, eksik kal. Hep biraz yarım ve eksik. Ağla sevgilim, ağla. Sayamadığım o kadar çok ahım var ki sana dair. Tırnağın kırılsa beni hatırla.